Hepinize selamlar dostlarım. Ben Boralofan sıfır. Uzun bir aradan sonra Boralo Komik Anlar üç serisine hoş geldiniz. Önceki bölümde bu serinin devamı yüz elli like olunca atarım dedim. Ve o videoya fazla like gelmiş. Buradan sizlere teşekkür ediyorum. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. O halde Boralofan sıfır iyi seyirler diler.
Ama bu eşyayı Babileri banlayamadım, haberin olsun.
Neyse, konuyu dağıtma şimdi. Sohbete bir komut atacağım bak, bu komutu yaz.
Sohbete bir komut mu atacaksın? İsmine bak, anonim admin. Bunu yazmam mı lazım? Admin panel böyle bir komut yok ama söyleyeyim. Kırmızı çıkıyor.
Var var, sen yaz, merak etme. Ben Minecraft'ı kıran adamım. Ben Minecraft'ın her şeyini biliyorum. Minecraft benden sorulur. Broken Minecraft is here.
Ne anlatıyorsun hocam sen, ne anlatıyorsun ya?
Sadece Enter'a tıkla. Enter'a tıkla kanka.
Oğlum ben seninle kanka falan değilim bak, hiç de sevmem böyle kankadır bilmem nedir kardeşim kardeşim. Kafayı yersin ha, haberin olsun. Ben asayı buraya koydum. Bunu buraya koyduktan sonra şu havalı kornayla böyle sesler çıkartacağım ki Babi gelip asayı alsın. Al asasını artık, tamam, annenin asasını al Babi, ne yapıyorsan yap. Nereden aldım şu asayı bilmiyorum, geldi. Zaten bende bir tane yedek var.
Nasıl lan? Bunun burada ne işi var? Nasıl oldu bu?
Bak bu nasıl oluyor ya diyor. Kafayı dostlarım, beyni error verdi Babi'ye. Lan fındık beynini error mu verdi senin? Portakal suratlı kafa seni.
Boralo buraya...
Efendim Babi?
Garip bir şey oldu Boralo.
Nasıl garip bir şey oldu? Ne oldu ya?
Annemin asasını buldum, sen mi koydun?
Annenin asasını mı buldun? Vallahi Babi ben annenin asasını en son görmemiştim. Yani birisi benden almıştı büyük ihtimalle, sana getirmiş. Ben yapmadım.
Kim yapabilir bunu?
Ne bileyim oğlum kim yapabilir, Allah Allah. Git bul annenin asasına, başlatma şimdi. Başlamayayım annenin asasına. Bir ton işim var, senin annenin asasıyla uğraşamayacağım Babi.
Konuşma lan.
Lan mı? Oğlum bak, o portakal kafanda yumurta kırarım, tamam mı? Portakallı kek yaparım seni. Kapattı. Neyse dostlarım. on bin. Yok bin oluyor. yüz kişiyle çektirsek on bin oluyor. Çok mantıklı lan.
Evet.
Fiyatı arttırırız ama iki yüz zümrüt yaparız, daha kısa sürede yaparız. Tamam. Koko Allah senin var ya. Ne muradın varsa versin. Gel öpeceğim. Gel gel yanından öpeceğim. Muah!
Sağ ol canım patronum benim.
Çok mantıklı lan. Burada tamam mı? Antrenman yap Katerina sen de. Osimhen. E, bro, e, right now e, we are going to the e, four four away, okay? E, we are go to the village. Köye gideceğiz seninle. We are go to the village and e, we'll e, meet villagers, okay? Köylülerle görüşeceğiz. And e, you are take a photo with villagers and earn some money. Boralo Football Club earn some money, okay? Biraz para kazanacağız. Adamın umurunda değil ki dostlarım benim dediğim şeyler. Adam kafasını sallayıp sallayıp duruyor. Neyse ben şuna forma giydireyim. Osimhen de fotoğraf çekti.
Ama siz beni dinlemiyorsunuz ki. Ne vardı onu tek başına bıraksanız? He? Ne vardı?
Ya ama kıyamadık biz yani, yüz taramaları falan bu kadar gerek var mıydı? Yüz taramalı kapılar, şifreli kapılar falan yani Cemile için. Oha ya Katerina neler yapmışsın ya. Hangi kapıdan gireceğiz?
Siz nereden girdiniz onun yanına? Hı?
Biz ışınlandık direkt.
Nasıl geri çıktınız?
Işınlanarak. Şifreye girdi, bakalım neredeymiş. Aa!
Gardiyan aç kapıyı gardiyan. Gardiyan şu kapıyı aç. Yüz bin zümrütüm var bak, güzel de giyindim.
İyi, beğendim. Güzel, tamam. Artık seni içeriye alabilirim.
Hadi al beni artık içeriye o zaman, tamam. Yes be. Abi zengin medeniyetine adımımı attım, işte bu. Artık zenginim. Sen de adam ol, bir daha bana düzgün davran, tamam mı?
Pekala dostum. Sonuçta artık zenginsin ha.
Zenginim tabi. Tabi zenginim. Hayır. Bak Alman dedi, gördün mü? Yani ben alacağım Katerina. Burada başka insan da kalmadı zaten. O yüzden de bak bütün paramı sana vereyim. E, bu dükkanı ba- bana ver, tamam mı? Bana ver.
İyi tamam at.
Adamsın, al. Al bak bunları attım. Bir de sana zümrütlerimi de attım. Al bir de bunu da atayım. Zümrütleri de attım. Of, parası çok arttı. Oha, e, en azından dükkanı aldım değil mi şu an ben?
Evet al bu da tapusu.
Buyu da alayım. Oo canıma değsin, seni kazıkladım Katerina. Çok işlek bir dükkanı dostlarım otuz altı milyonu kapattık. Ayrıca o kılıçların değeri beş milyon değil, haberin olsun, kazmayla kılıcın değeri daha ucuz. Haha. Köylü helikoptere füze attım. Ya, helikopteri verdiğimiz para da C- Cehret abi sen mi aldın helikopteri?
Ee, evet kuzum, helikopter köye lazım diye almıştım ama sen tabii parçaladın kuzum helikopteri.
Abi sen manyak mısın? Ne kadar aldın o helikopteri? Dur bakayım, ne kadar aldın o helikopteri?
Ee, kuzum yirmi bin zümrüt bloğu.
Ne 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 ne, ne? Bir daha söyle abi, an- anlamadım.
yirmi bin zümrüt bloğu Boralocuğum.
yirmi bin zümrüt bloğu. Yani köyün bankasındaki paranın yüzde yirmisini buraya ver, yüzde kırkını buraya verdin neredeyse.
Evet kuzum ama helikopter vurdun sen, tamir ettiririz kuzum. Helikopter de gerekiyordu, git gel yaparken daha hızlı gidip geliriz kuzum benim.
Abi sen ne yaptın ya? Bütün parayı vermişsin helikoptere. Babi nerede? Babi'yi nereye götürdün?
Kuzum babiye de para vermiştim. O da uçak almaya gitti kuzum.
Ne? Uçak almaya gitti. Uçak. E, uçağa ne kadar para verdiniz?
Kuzum uçağa da kırk bin zümrüt bloğu verdik.
kırk bin zümrüt bloğu mu verdiniz? kırk bin zümrüt bloğu ne Cevdet abi? kırk bin zümrüt bloğunu bir tane daha Boralo köyünden yapardık. Ya sen nasıl böyle bir şey yapabilirsin ya? Köyümüzün bankasında şu an para kalmadı, farkında mısın? Ah tamam. Bir daha yaktı. Ben de bitirdim. Açıldı mı? Açıldı, kapım açıldı. İşte bu, işte bu. Oo, silah var burada. Eee burada ne yapıyoruz? Hedef mi bu? Tarık merhaba.
Evet durun. Anlatmama izin verin. İkiniz de hedef vurmaya başlayacaksınız. Feride ya okla vuracak sen silahla. Ben niye okla vuruyorum ya?
Ve kemiklerimiz bu yüzden uzayacak. Babi de bir gelse de artık. Lan oğlum, nasıl geldin öyle, aklımız gitti.
Geldim Boralo, al.
Heh tamam, ver onları babi. Ver hemen bana. Tamam şimdi üç tane dostlarım eşyamız var burada. Örse bakın bu makası ve büyüyü koyacağım, tamam mı? Büyülü bir makas inşa edeceğim. Yani yapacağım. Niye olmuyor? Babi bu olmuyor.
Sen beceremiyorsun Boralo.
Ben niye beceremeyeyim oğlum? Al sen de o zaman. Çok biliyorsun ya, al. Al sen de al. Al bakalım sende olacak mı? Ha dur, kitap da burada. Şu kitabı da al. Hadi bakalım bas. Bende olmuyormuş. Ben becerememişim. Çok biliyorsun babi ya. Kulağını şimdi üfleyeceğim senin ha.
Oluyor mu? Yaptı lan.
Adios amigos, muchas gracias, ezik Boralo, turşu Boralo, beceriksiz Boralo.
Sen şımardın ha, ben sana söyleyeyim, harbi şımardın babi, bak ciddi şımardın yani. Neyse. Nereden bulabilirim? Zok abi. Zok abiden direkt jeneratörü bulabilirim. Zok abi kolay gelsin abi, nasıl gidiyor hayat, iyi mi?
İyi Boralo, ne yapayım işte görmüş olduğun gibi. Ekinler dize kadar, ekinler dize kadar.
<laughs> Zok abi boş boş hareketler yapma ya, o şarkı ne öyle? Abi şey, fazladan jeneratörüm var mı? Ee, elektrik lazım da bana.
Var Boralo var, gel garajda. Ekinler dize kadar, ekinler dize kadar.
<laughs> Ya Zok abi bu şarkı sana nereden geldi ya? Nerede jeneratörler? Ha bunlar, tamam. Hangisini alayım abi?
Fark etmez Boralo, canın hangisini istiyorsa onu al. Ekinler dize kadar.
Abi tamam, yeter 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 abi, tamam. Şu lava aldım.
Ne satması Boralo? Hayır satamazsın, gidiyorum ben.
Ney? Satarım oğlum, hayır gidemezsin.
Gideceğim Boralo.
Kevin in şu arabadan. Kevin şu arabadan in. Ya Kevin insene şu arabadan Kevin. Lan nereye gidiyorsun? Ulan Kevin, ulan Kevin ya bir gün de bana hayrın dokunsun bir adam ya. Ya bir gün hayrın dokunsun bana ya. Arabayı götürüyor dostlarım, arabayı götürüyor. Onu da satmam lazım benim. O arabayı götürmesine izin veremem. Nereye gidiyor bu? Kevin bak seni yakalarsam kötü olur. Kevin dur. Kevin seni yakalarsam harbi...
Lan araba gitti. Of ya of, senden çok özür dilerim Boralo.
Özür mü dilersin? Özür mü dilersin? Oğlum arabayı niye patlattın? Gitti yirmi bin zümrüt.
Tüh ya, gitti güzelim araba.
Kevin benden kork oğlum. Benden kork Kevin. Benden kork.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Başka seri ne olsun yorumlarda belirtelim. Videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. O halde herkese görüşmek üzere.